Video girişini kim yapacak aga? Alo.
Ha, video girişi sıkıntı. Sen yap ya, ben konuşmayayım.
O zaman o zaman bu işi Epes Patos abimize bırakalım. Epes Patos.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz TaHost arkadaşımızla bir aşamalı maçı yapacağız. İki otistik beraber. Bakalım nasıl bir combo olacak. Başlayalım mı aga? Hazır verdim.
Geldim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bugün size iki tane otistik aşamalı oynarsa ne olur göstereceğiz.
Evet.
Takımın bir önemi yok.
Ben
Çünkü bugün size takımlı olup olmasa da hiçbir şey yaramayacağını göstereceğiz arkadaşlar. Neyse şimdi Vanlar.
aynen. Sen Elmas Lig miydin? Elmas mısın?
Ha, ben elmasım şu an. Tam oynamadım, ben kupa kastım max.
Ben gümüşüm. O zaman ben hangisini neyi yasaklayayım bir dakika. Cordelius'u yasaklama, Cordelius'u ben alacağım. Ben
Tamam, ben tik şutladım ya.
ben o zaman Griff'i yasaklıyorum. Ama yasaklayamadım anasını satayım. O zaman ben Cordelius alıyorum.
Tamam şimdi. Nerede abi? Ben de Kenji alacağım. Tamam.
Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu iki otistik combo nasıl oynayacak onu göreceğiz. Mikrofonda gürültü falan olursa söyle, bir şekilde ayarlamaya çalışacağım.
Tamam. Bismillah.
<laughs> Ya
Evet, hiçbir şey yaramadı.
Cordelius salaklık oldu galiba ya. Galiba.
Abi ben şuradan bir gitsem nasıl olur?
Bilmiyorum.
Aynen. Oo, mal lan bu.
Evet ama bir de bu Propes aldım ben. Oyunu bırakacak gibi hissettiğim için, yani bırakacağım mı bilmiyorum ama öyle hissettiğim için bu elmasları falan full Propes'e yatırıyorum.
Bismillah.
30-30 aşama atlatıyorum. Çünkü o Leon kostümünü garanti almak istiyorum. Helal lan. Helal lan emmi.
Helal lan Yusuf.
Şimdi aga bu Leon'un kostümünü aldım da daha renk seçeneklerini almadım. 82. adımda falanım ben şu an.
Ben fullledim ya Propes'i. Direkt şey yaptım da bence eski kısmı daha iyi ya.
Ama az kaldı.
Bu Leon'un gelişmiş değil de gelişmemiş kısmı.
Bence bu normal rengi mi? Renk seçeneği olmayan.
Ha o.
Bence şey çok iyi. İkinci renk seçeneği o mavi kırmızı olan çok iyi.
Ne yapayım?
Şey de ben o oyuna başladığımda bu Colt'un kostümü gelmişti ya Propes'e. Onun ikinci ayındaydık.
Evet.
O Colt'un kostümünde şeyini alamadım. Geliştirilmiş versiyonunu alamadım. Yani Propes satın almadım da bedava var ya, onu alamadım işte.
Hı hı.
Allah Allah, öyle mi olmuş kanka? Sen ulti attın diye benim ultim.
Berdan baba diyor.
<laughs> Sen Kirro. Sen ulti attın diye benim ultim boşa gitti. Neyse. Maç bitti.
Baba ya baba baba. Yanlışlıkla maçı kazandık.
Yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, geri geldik. Hazır veriyorum aga. Bu benim şey, hazır videodayken sohbet edelim. Benim bir tane arkadaş vardı. Şimdi ismini vermeyelim. Ayıp olmasın kendisine.
Evet.
Şey biz bununla arkadaştık, tamam mı? Diyor ki işte ben 8. ilk tanıştığımız zamanlar ben 5. sınıftım. O diyordu ki işte ben 8. sınıfım falan filan diyordu. Ben Bibi'yi yasakladım. Bibi zorluyor bu arada. Neyse.
Şizofren herhalde.
Hı hı. Attığı videolara baktım. Ne atmış biliyor musun? Kendi profil fotoğrafını değiştirmiş. Profil fotoğrafını edit yapmış. Değiştik mi abi? Değiştik o. Öyle bir edit yapmış.
Tost makinesinden çekilen herhalde.
Neyse sonra dur bir dakika, ben Leon alayım mı Leon?
Ona fark etmez. Baba her türlü taşıyor nasıl olsa.
Tamam, aldım şey. Sonra çocuğun videolarına baktım, sesi bebek gibi geliyor. Arkadaşlar bugün Roblox'ta Ninja oyununda nasıl combo yapılır onu göstereceğim falan diye videolar çekiyor. Sesi aynı ama yani ikinci sınıf çocuğu gibi.
Yazık kafası.
Sonra kardeşim editliyor falan dedi.
Evet.
Kardeşi olduğuna pek inanmıyorum. Neyse. Sonra çocuk geldiğine trip atmaya falan başladı. Bir de şey böyle 10 saat YouTube ekran süresi var bu çocuğun. Neyse.
Hakkımı verdiler benim.
Bu çocuk sürekli klandayken de boş boş espriler yapıyordu. 118-80 esprisi falan yapıyordu. En son benim beynim de eridi. Klandan attım bu çocuğu. Arkadaşlığımız bitsin mi? Vallahi biterse iyi oldu, olur dedim. Sonra olay burada bitti işte. Se dedik.
Aga be, aga be.
Şimdi kesin Nilo'yu izlerken
Ya atacağım ultimden.
şimdi kesin Nilo'yu izlerken Sededit açtı.
Aga hayır.
Ne oluyor lan?
Ben kasaya hasar verdim de yetmiyor be.
Ben yanlışlıkla spam attım. Yanlışlıkla.
Kasaya doğru gidiyorum ben.
Abi. Abi çık. Çakıcı ulti geliyor. Bismillah.
Babo. Babo. Emmi yavaş babo.
Ya git.
Emmi ne yapıyorsun?
Git yürü git geri.
Yardım edin.
Ya.
Ki, oğlum ki çok iyi dojluyor.
Yardım.
Bu ne? Çocuğun dibindeyim. Ben mi botum? Galiba ben botum.
Olabilir.
<laughs> Olabilir. Hayır. Aga, aga, aga.
Ne oluyor oğlum? Bu ne lan böyle?
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Sakin ol.
Ben o zaman hiperi basıp gidiyorum.
Bak izliyor mu? Otistik taktik bak. Otistik taktik.
Boom.
Zınk.
Uy.
Sakin olun. Her şey kontrolüm altında değil.
Ben gidiyorum. Ben kasanın oradayım aga. %50'ye düştü hadi.
Şurada Rico var. Aa şey var.
Kadı, kadı. Yürü git. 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 Aga savunmaya çekil.
Ben savunma yapacağım. Tamam. Savunma yapacağım. Sakin.
Savunma. Aga, aga,
Bismillahirrahmanirrahim. Yürü gidin lan.
aga.
Kolaydı. Çok kolaydı.
Toksiklik yapalım.
Çok kolaydı.
İşte iki otistik bir araya gelirse ne olur? Bir araya. Altın bir oldum.
Ya abi yani
Altın bir oldum HOD.
altın bir mi?
Evet HOD. HOD.
Ohe ohe ohe.
Neyse aga şey, psikolojim bozuldu ha. Aşamalı star açıyorum.
Lan oğlum.
İnşallah 250 propes şeyi gelir. Yok. O zaman ben salak gibi şu 30 elması tekrar Propes'e basıyorum.
Amin.
Ve bir şey çıkmadı.
Yapacak bir şey yok.
Sıkıntı kardeşim ya.
İşte bu aradığım yatırım tavsiyesi abi ya.
Aradığım yatırım tavsiyesi. Aa bir dakika. Brawl Pass'e de bir şeyler gelmiş. Yok, star hediyesiymiş. Devam. Hazır verdim dayı. Muhtemelen benim ses kulaklıktan dolayı böyle geliyor ama şimdi kulaklığı çıkarırsam elim sürekli ekrana değeceği için boğuk olacak. Kanka yine aynı kadro yapalım mı? Ben Leon, sen Kenji. Şey Kenji diyorum, Rico. O zaman ya da ben Crow alayım.
Tamam. Tamam kardeşim.
Crow'un hiperi var. Konuşamam.
Ben o zaman kit yasakla. Kit. Yok, Finx'i yasakladım. Öylesine bastım bir tane. Oo, karşı takım fena şey.
Neyse abi burada.
Ya
Ne olmuş?
adam Crow'u seçti. Aga yardım et. Aga hayır. Neyse Leon seçiyorum. Karşı takım Jesse, Penny ve Chuck'ı yasaklamış.
Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok.
Karşı takım zaten olabilecek en zorlayacak karakterleri yasaklamış.
Biz bunları alırız ya, çok kolay.
İnşallah. Adam profil ya şu 7. yıl profili geldi ya. Adamlar 6. yıl profilini de yanına koyup 6-7 yazıyor oraya. Alırsın Miko'yu sen. Haydi baba.
Evet. Öldü o. Sakin ol, sakin ol, sakin, sakin, sakin.
Sakin sakin sakin.
Hiç sakin değilim.
Hiç değilim. Emz'in ultisi fena oldu. O yüzden. Fena fena o. Yeni bir VPN keşfettim. Şimdi reklam olmasın. Harbi çok iyi çalışıyor. Ben eskiden Warp kullanıyordum.
Ah ölmeyin ah, ah, ah.
Eskiden Warp kullanıyordum bu Discord için, Roblox için falan. Çok kastırıyordu. En kötüsüymüş. Her neyse.
Yapacak bir şey yok abi ya.
He, öyle mi olmuş?
Sıkıntı.
Sıkıntı. Ulti kazansam iyi olacak da.
62 86. Sakin olun, sakin olun. Hepsi kontrol altında, hepsi kontrol altında, hepsi kontrol. Aa,
Hepsi kontrolüm altında.
Vuruyor, vuruyor. Vuruyor, ölüyor. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Oo.
Bastım ulti gidiyorum ben.
Yürü gidin lan.
Aga. Uy. Tam kasaya güzel hazar.
Ya Crow mal mısın?
Ne? Crow. Ha. Şey kasaya güzel hazar verdim.
Üstüne alınma. Öldü o. Heh.
Ben şöyle ilerliyorum aga. İlerleyemiyorum.
Kardeşim öldürün şu çocuğu. Öl öl.
Aga.
Alo. Oo, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok.
Oo, B, Y.
Yapacak bir şey yok.
Aga. Şu Crow'a kudos bassana. Kudos bas. Evet evet. Adam 9 kilo almış ama neyse.
9'a 5 oynuyor.
9'a 5 oynuyor. Eksi 0 yedim lan.
Neyse kötü oynuyor ama.
Az önce Ömer'in oyunu takıldı. Geri geldik.
Oyun bana gelen şey. Oyun takıldı.
Ya nefret ediyorum bu map'ten. Geç aşamadan direkt nefret ediyorum.
Elmas kapmaca ya of. Tamam. Tara güzel gider bu arada. Bu adam inşallah 8. seviye baz varsın. Bazı seçmez umarım.
Muhammed.
Evet, seçmedi.
Muhammed'den çok da umut gelmiyor. Yapma. Yapma onu yapma.
<laughs> Bakalım karşı takıma. Karşı takım çok kötü değil bu arada.
Ya karşı takım da iyi aslında.
Ya o hey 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 bir dakika.
Ortalama ortalama.
Ortalama ya ortalama. Ortalama ya.
Muhammed git git Muhammed.
Aa Muhammed
Bu kim o?
Chester o. Chester'ı alır mıyım?
Harbi mi?
Hadi bakayım. Alıyorum Chester'ı. Hayır.
Evet yapacak bir şey yok.
Sıkıntı.
Ya Muhammed sen salak falan filan mısın ya? Söyle yani bilelim ya.
<laughs>
Ben gene öldüm.
Ya hayır. Aga adamlar çok çok kötü sıkıştırıyor.
Bir saniye.
Saldırı şeyleri geliş. Şimdi bu ulti atıyor. Yandan da Chester sıkıştırıyor. Chester'a gelsene. Ulti ulti.
Abi ışık hızında geberdik.
Ya
Gelin lan.
buraya şeyi koyacağım. Işkılında dedin ya. O bir tane adam vardı. Çakmakları falan hemen böyle takır takır alıyordu. Hayır Chester geliyor. Aga. Of. Yapacak bir şey yok. Neyse. Adama baksana. Lan oğlum ben nasıl 5-1 oynadım? 2 kill almıştım lan orada. Bir killimi geri verin. Sen yine son ekranda kaldın. Şu sen helal lan sen Mars şöhreti olmuştun ne ara? Lan Ugluşum çabuk büyüyor la.
Ben şaka şaka.
Ugluşum çabuk büyüyor.
Oğluş bir.
Neyse benim de şey 80 tane karakter.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ranked oynuyoruz çünkü otistiyiz.
Birlikte Ranked vay canına. Üçüncü kere video başlangıcı yapıyoruz. Uhu. Neyse benim 80 <laughs> benim 80 tane karakter oldu.
3 defa fail yaptık.
18 tane kaldı son olarak dünya şöhretine. Neyse hazır ver. Hazır ver. Hazır ver. Hazır ver.
Bir saniye.
Hazır.
Slorian üzerinden prim kasacağım. Kanalda onu gösteriyorum.
Sular yerin üzerinden.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Real. Real.
Uy.
Tamam.
Neyse. Hazır. Şey, ben klandan reklam yapınca beni klandan atıyorlar aga. Böyle bir şey olamaz. Adama bak, dünya sıralamasına girmiş. Daha geçen gün 30 bin kupaydın lan sen. Uğulaşım çabuk bir.
Ben geçen gün 30 bin kupa değildim. 31 bin kupaydım. Onun detayı vereyim yani.
Uy. Ne diyorsun lan sen? Ben Chester alıyorum.
Tiki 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 taka tiki taka tiki taka tiki taka.
Tiki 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 tiki. Tiki taka tiki taka.
Oğlum bu Meg nerede ya? Yüzüne vuracağım bir tane küçük çocuğuna burada.
Chester'ın ikinci yıldız gücünü alıyorum ben. İki tane yıldız gücü var.
Ben o kadar bilgili değilim.
O kadar da bilgili değil. Yani yenemezsek bizim yerimizde sanal birisi vardır zaten. Aga mümkün değil çünkü. Neyse maç sonunu buraya lan.
Sakin olun.
Heh.
Zaten çok iyi Meg oynuyorum. 1200 Meg'im vardı zamanında. Şimdi yok.
Benim de zamanında 1100 bazım vardı, artık yok. 1100 Baba Piro,
Bana bir tane çocuk geldi. Ben bazı dünya sıralarında kasıyorum. Bu oynuyor. Pardon küfür için.
pardon. Pardon arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Sansür koyarız aga biz. Biz yaparız yani, biz yapıyoruz bu işi.
Bak izliyorum bak, izliyorum bak. Oo. Bir saniye. Hemen hemen abi, hemen bir clutch atayım ben.
Şu alanın içine gir. Kendini garantiye al.
Nasıl alanın içine gideceğim ben onu anlamadım.
Ne diyor oğlum?
Abi ben anlamadım. Ya bizim Gale biraz eksik gibi ha. Adam 2 saattir ölüp duruyor. Bak gene ölecek. Gene öldü.
Kanka biz adamları kill alabiliyoruz da ortaya giremiyoruz.
Ben de öldüm. Biz botlara kaybediyoruz şu anda. Öyle bir sıkıntı var.
Biz Edgar'a kaybediyoruz şu an aga.
Ya Western salak falan filan olabilir misin sen yani? Aa dur. Dur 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 dur. Öl lan geri zekalı, pardon.
Lan bana vurdun.
Ya bak bu Edgar harbiden geri zekalı ama işte ölüyoruz Edgar'ı anlamadığım bir biçimde.
Birisi bizi izliyor. Kim izliyor lan bizi? Siz ortada kalın ama
Benim klandan biri izliyorsa kesin beni çıkarırlar.
bu iş bende değil.
Abi sal beni abi. Ultimi de mahvettin.
Abi aga
Senin ben kaybettik.
biz az önce botlara kaybettik.
Kırgın botlara kaybettik.
Kaç takım bot bu arada?
Evet, karşı takım bot, yenemiyorsak biz daha da botuz. Ya 2'ye 6 oynamış ya.
Aga
Var ya Gale, sen oynarken ayak parmaklarını değdirerek mi oynuyorsun çocuk? Sen nasıl bu kadar kötü oynayabiliyorsun?
botlara kaybettik.
Psikoloji yok. Beni şimdi klandan diyecekler geri zekalı botlara kaybettin. Hadi seni şutluyoruz.
Ay,
Arkadaşlar ilk 3v3 deneyimimiz tamamen hesaplaşma oynadık. Şimdi Allah'a şükür bir 3v3 girdik. Ondan bu kadar kötü oynuyoruz.
kesinlikle videonun sonuna gelelim mi? Çünkü çok ucubeci bir video oldu. Sizi de yani kanser etmiş olabiliriz arkadaşlar.
Dehşet bir dehşet video ya.
Dehşet. İnanılmaz, inanılmaz. Her neyse. O zaman videoyu bitiriyoruz.
Biz yenemiyoruz işte. Şu yeniden daha kötü oynuyoruz biz.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.